Çocuk olmak nasıl bir şey? Biz yetişkinler aslında onlar hakkında düşündüğümüzde bizden çok farklı olduklarını, çok farklı bir dil konuştuklarını aklımıza getirebiliriz. Ama yıllar öncesinde bizler de birer çocuktuk. Bu akşam Türkiye Anlama Kılavuzu'nda çocukluğumuza geri döneceğiz. Çocukların dillerini anlamaya çalışacağız. Onların alışkanlıklarını ve isteklerini inceleyeceğiz. Ve ebeveynler alışverişlerinde acaba bu istekleri nasıl değerlendiriyor? Bunları tartışacağız. İşte bu akşam konuğumuz gazeteci Tülay Acar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve her pazar olduğu gibi bu pazarda Ipsos KMG CEO'su Vural Çakır bizlerle. Türkiye Anlama Kılavuzu'nda bu akşam çocukluğumuza geri dönüyoruz.
Genelde çocuklarım televizyonda daha önce dans etmemiş şeyleri yemeyi reddederlerdi. Erma Bombeck, Amerikan köşe yazarı ve mizahçı.
Bu söz aslında gözüme hemen dans eden bir ürün figürünü getiriyor ve o ürün figürü ya beni ye, beni iç filan diye bağırıyor. Bu 1980'lerde, 1990'ların başlarında çok önemli bir şeydi ve aşağı yukarı bütün televizyon reklamlarında filan böyle bir klasik vardı. Ürünler dans eden figürler haline gelirdi ve insanlar onu öyle görürdü ve çocuklar da artık çok etkilenerek onu yemeye başlardı. Sonra aradaki dönemde herhalde bu çok değişti. Reklamların yaklaşımı, reklamda çocuk kullanımı falan çok değişti. Ama bir dönem çocuk ve reklam ilişkisi, çocuk ve tüketim ilişkisi çok ağır bir ilişki halindeydi galiba. Ne dersiniz?
Yani kesinlikle katılıyorum ki ben bir gazeteci olarak bu konuyla ilgili akademik çalışmalar yapmış biri olarak ve her şeyden önce anne olarak bir kere o baş döndürücü hıza yetişmekte güçlük çekiyorum. Medya hakikaten bu konuda çok etkili bir mecra oldu ve çocukların alışkanlıklarını ve tercihlerini annelerine ve babalarına rağmen birinci derece değiştiriyor diye düşünüyorum ben.
Yani televizyon etkisi aslında çocukların üzerinde çok fazla.
Çok çok fazla.
Sözde de gördüğümüz gibi eğer çocuklar televizyonda bir şey görürlerse onu istemeye başlıyorlar ki ben de çevremde çocuk sahibi değilim ama çevremde çocuk sahibi olan bir sürü arkadaşım var. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Çok fazla hem dizilerden yani direkt olarak belki onlara yönelerek yapılan reklamlardan olmasa bile farklı mecralardan bile etkilenebiliyor çocuklar. Çünkü sanıyorum algıları çok fazla açık değil mi? Her şeyi almak istiyorlar.
Ki meraklı, sorgulayan, araştıran ve her şeyi öğrenmek isteyen ve hiçbir ayrıntıyı kaçırmak istemeyen bir nesil onlar. Aslında bizden ve bizim çocukluğumuzdan çok daha farklı bir çocukluk geçirdiklerini düşünüyorum. Teknolojinin özellikle onların bu algısını açtığını, o farkındalık düzeyini çok yüksek düzeye çıkardığını düşünüyorum. Yani bizim çocukluğumuzla kıyaslıyorum. Biz böyle bir çocuk muyduk? <laughs> Hayır, yani çok daha, evet, çok daha zor.
Ne daha zor, daha uzun algılar mıydık?
İstekleri çok bir kere yani yüksek düzeyde. Biz onların yaşındayken dışarıda seksek oynarken onlar şimdi PSP ile veya televizyon karşısında gördüğü her şeyi almak gibi bir mecra içinde buluyorlar kendini.
Tabii genel hayat, evet, yani aslında bütün hani neredeyse Adem'le Havva'dan beri hep bütün kuşaklar değişe değişe geliyor ve gerçekten bir önceki kuşağa baktığımız zaman hep diyebiliyoruz ki biz böyle değildik.
Enteresan bir durum.
Muhtemelen bizim babamız da diyordu ki biz böyle değildik. Dedemiz de diyordu ki biz böyle değildik. Öyle geçen bir süreç var ama şimdiki o değişim herhalde çok çok daha hızlı. Yani 1990'lardaki değişim, 2003'lerdeki değişim çok daha hızlı. Ama o değişimin içerisinde 1990'lardan bu yana gelen değişimin içerisinde televizyon çok çok kritik bir rol oynuyor. Ama herhalde 2000'lerden sonra, 2000'in başlarından sonra o değişik rol şimdi bilgisayara doğru transfer olmaya başladı ve bu sefer bilgisayar çok değişik bir rol oynamaya başladı ve televizyon adeta bilgisayarın içine girmeye ve bilgisayar televizyonu da kapsayan bir şey haline gelmeye başladı. Bu televizyonun önemini azalttı anlamında söylemiyorum ama televizyon da bilgisayarla bütünleşti ve çocuğun hayatı bilgisayar ve televizyon arasında, özellikle yeni kuşak çocuğun, hani şu anda 9-10 yaşında, 7-8 yaşında olanların hayatı televizyon ve bilgisayar ikilisi arasında çok değişik bir hayat olmaya başladı.
İşte bu yüzden belki de bizim biraz daha sorumluluk sahibi olup burada çocuklara ne aktardığımızı biraz da düşünmek lazım. Yani sadece yetişkinler görmüyor bazı programları.
Evet.
Aslında çocuklar da bunlardan bayağı etkileniyor.
Hem programlar için hem reklamlar için de aslında şu başlangıçtaki açılış sözünde olduğu gibi ilk başlarda özellikle 90'ların başında, 80'lerin başında reklam dünyası da bunu çok tartıştı. Çünkü çocuklar reklama çok duyarlı oluyorlar. Çünkü reklam çok daha kısa bir sürede dikkat toplayan bir şey. Şarkısıyla, jingle'ıyla, hele orada dans eden bir ürün, güzel bir jingle bir anda o dikkati topluyor. Uzun bir dizi filme dikkat toplayamıyor biliyor çocuk ama o kısa süreye topluyor ve bir dönem reklamda çocuk kullanımı üzerinde epey bir tartışma sürmüştü televizyonlarda da ama sonra birçok öz denetim ilkesi Türkiye'de de geldi ve reklamlarla çocuk ilişkisi daha sağlıklı bir ilişki ve denetlenen bir ilişki haline gelmeye başladı.
Burada bir parantez açmak gerekiyor bence. Çünkü hakikaten özellikle internetin ben bu anlamda katkılarını hiç göz ardı etmemek gerektiğini düşünüyorum. Şöyle ki yüzyılın devrimi diyoruz. Yani ve hakikaten yüzyılın devrimi internet. Bununla ilgili yapmış olduğum çalışmalarla ilgili çok sayıda akademik araştırmayı taradım ve şöyle bir sonuç var. Yani çocuğun tüketim alışkanlığını ebeveynden çok daha önce değiştiriyor televizyon ve internetten. Orada gördüğü her şeyi annesinin babasının katı kurallarına rağmen mutlaka istiyor. Alana kadar istiyor. O zaman korkunç bir dönem diyorum.
Ne yapmak lazım peki bu durumda?
Anne babaların otoritesini sarsıyor artık bir anlamda.
Ne yapmak lazım? Yani ne yapılabilir bu? Böyle bir durumda anne babalara ne söylenebilir?
Anne babalara
Televizyon da orada, bilgisayar da orada ve bunu kontrol etmeniz de çok zor.
yasaklamayacağız bir kere. Yani yasaklamak hep çok cezbedici bir durumdur. Ben şiddetle yasaklamayacağız diyorum ama kontrol edeceğiz. Nasıl kontrol edeceğiz? Süreler koyacağız. Yani interneti ve televizyonu hangi sürelerde, hangi konuları ve hangi programları ve hangi Linklere nasıl girmesi gerektiği konusunda biraz da bilgilendireceğiz. Öyle bir eksiğimiz de var. Yani orada ona sunulan her şeyin gerçek olmadığını, o algının bazen yanlış olabileceğini de öğretmeliyiz bence.
Bu çok kritik bir şey. Gene hani televizyon programcılığı ve reklamlarda konuşurken farklı yaş gruplarının farklı tepkileri var. 7 yaşına 8 yaşına kadar çocuk zaten seyredilenin reklam mı olduğu, normal bir program mı olduğunu algılayamıyor ve onu normal bir program olarak algılıyor. Yani orada söylenen bir ürünün, bir markanın tanıtımı olarak algılamıyor ve doğru bir şey olarak algılıyor. Algı herhalde 7-8 yaşından sonra reklam ve normal program ayrışmaya başlıyor.
12-13 yaşında.
Ve o ikisi arasında dengeyi kurmak ebeveynler için zor bir durum ama bu sadece ebeveynlere düşen bir sorumluluk değil, yayıncılara da düşen bir sorumluluk. Çünkü ben bilmiyorum, yani siz daha taze bir anne olarak şeyi bilirsiniz. Yani kontrol etmek mümkün mü çocuğu? 7 yaşındaki, 8 yaşındaki bir çocuğun televizyonda neyi seyredeceğini ya da internette ne yapacağını, nasıl dolaşacağını kontrol etmek bence çok zor olmalı.
Yani çok zor. Anne olmadan önce anne olanları bir kere çok kınıyordum, <laughs> eleştiriyordum. Hani çocukların istediği her şeyi almamak gerektiğini söylüyordum. Büyük laf etmişim. Çünkü şimdi aynı durumu ben yaşıyorum. Yani bir sürü karakter var ve o karakterleri izliyorlar. Yani çocuklara yönelik özellikle çocuk, hedef kitlesi çocuk olan programlarda çocuklar duyduğu her şeyi, gördüğü her oyunu ve her oyuncağı istiyorlar ve anne babanın otoritesine rağmen istiyorlar. Yani ben 7 yaşındaki oğlumu bu arzusunu sınırlamakta güçlük çekiyorum ki çok bilinçli bir ebeveyn olduğumu düşündüğüm halde ve alıyorum. Yani satın alıyorum, almak zorunda kalıyorum.
Dolayısıyla yapacak hiçbir şey yok yani. Yapacak hiçbir şey yok bu durumda.
Korkunç bir şey.
O zaman çocuklar aslında market için büyük bir potansiyel taşıyor ve aileleri etkiliyor diyoruz.
Çok, kesinlikle. Çok.
İşte bu yüzden isterseniz çocuklar bakalım günlük yaşantılarında nelerden hoşlanıyorlar, neler yapıyorlar, teknolojiden ne kadar etkileniyorlar, bunlara bir göz atalım.
Hı hı. Peki.
Çocuklar her ne kadar hareketli yapılarıyla da bilinse, söz konusu televizyon olunca bazen akarsular durabiliyor. Ipsos KMG'nin yaptığı araştırmalara göre 8,6 milyon çocuğun günlük yaşam aktiviteleri şöyle. Çocukların %96'sı televizyon izliyor, %79'u da ders çalışıyor. %68'i evde oyun oynarken %56'sı bilgisayarda oyun oynuyor. %40'ı kitap, dergi ve gazete okurken %17'si resim ve sanatla ilgileniyor, %14'ü spor yapıyor, %7'si bir enstrüman çalıyor ve %4'ü de online alışveriş yapıyor. Çocukların teknolojiye meraklı oldukları bir gerçek. Çocukların %73'ünün evinde bilgisayar bulunuyor. %57'sinin evinde internet bağlantısı varken evde veya dışarıda çocukların %72'si internet kullanıcısı. İlginç olan bir diğer araştırmaya göre de çocukların %25'inin cep telefonu var ve cep telefonlarının %93'ü de kontörlü.
Peki tüm bunlara ebeveynler ne diyor? Anne babaların %79'u çocuklara kurallar konmalı derken %62'si çocuklarının yetişkinlere yönelik dizilerden en az birini seyrettiğini söylüyor. Çocuklarım yemek yerken televizyon izler diyenlerin oranı %71, sadece çocuklara özel program izler diyenlerin oranı da %44.
Türkiye Anlama Kılavuzu'nda çocuk temasıyla devam ediyoruz. Tülay Hanım, çocukluğumuza geri dönelim isterseniz. Biraz gördük gerçi çocuklar, günümüz çocukları neler yapıyor ama sizin kendi çocukluğunuza geri dönersek neler yapardınız o zamandan bu zamana, neler değişti, çocuklar artık nelerden hoşlanıyorlar, günlük aktiviteleri neler?
Benim çocukluğumda radyo vardı.
Hı hı.
Tek bir kanal vardı. Susam Çocuğu vardı. Yani en sevdiğim, en keyifle izlediğim çocuk yayını oydu. Susam Sokağı'ydı.
Çocuk sokağı.
Bunun dışında
Kermit miydi, öyle birisi vardı?
Yok, Muppet Show'du o da.
Muppet Show.
Muppet Show vardı.
Evet. <laughs> Piggy, Miss Piggy falan vardı.
Şeyi çok severdim. TRT radyoda Arkası Yarınlar vardı. Hatta heyecanla bir sonraki gün ne olacak diye onu izlemeyi çok severdim.
Zaten masallar bile radyodan dinlenirdi.
Masallar korkunç, yani keyifliydi.
Dolayısıyla daha çok dinleyerek öğrendiğiniz bir süreç.
Dinle, o süreç çok önemli bir süreç ve ben mesela o araba kullanırken zaman zaman böyle bu tarz şeyleri arıyorum. Yayınlar arıyorum ve bulamıyorum. Nostalji arayışı değil ama hani o bizim çok daha fazla düşünmemizi ve algımızın çok fazla açılmasını sağlayan aslında yayınlar. Keşke çocuklara yönelik de bu tarz radyo yayınları da olsa diye düşünmekteyim. Daha az şeyimiz vardı, seçeneklerimiz vardı diye düşünüyorum. Daha çok kitap okurduk ve daha çok aslında sahada, yeşil alanda çok oynardık. Hani televizyon karşısında bence çok daha az vakit geçiriyorduk. Çok daha az. Çünkü seçeneklerimiz çok azdı. Çocuklara yönelik yayınlar çok azdı. Onlar şanslılar ama onların şu an çocukluklarının kıskanıyorum aslında.
Buna ben de katılıyorum. Yani daha evet, yani daha iyi ve daha hareketli bir kuşak var.
Şanslılar.
İsteseniz de istemeseniz. Tabii her kuşağın kendine özgü iyi yanları olabilir ama hani şu geyiğe düşmemek lazım. Bizim zamanımızda, benim çocukluğumda ne iyiydi, şimdiki çocuklar ayağı toprağını bile, toprağa ayağını bile basamıyor. Hoş bir şey tabii ayağınızı toprağa basmak ama kalmadı da ama hani öyle bakmanın ve işte bütün bu internet, web devrimi, bir televizyon, giderek interaktif televizyon gibi gene söyleyeceğim artık, yani televizyon karşısında bir kuşak televizyon karşısında duruyordu ve öyle seyrediyordu ve pasifti.
Zaten öyle bir alan da çok fazla yok aslında şu an. <laughs> Özellikle İstanbul'da.
Şimdi başka bir kuşak geliyor. Televizyon karşısında pasif olmuyorsunuz.
Aktif
Çünkü o televizyon artık istediğiniz programı durduruyorsunuz, seyrediyorsunuz, seçiyorsunuz, kaydediyorsunuz.
kaydediyorsunuz.
Başka bir dünya yaratıyor. Geçen yolda Evren'le şeyi konuşuyorduk. Şimdi telefon etmenin süreçlerini öğrenme en son şuna geldi. Şimdi 7-8 aylık bir çocuk dokunarak Bir şeyleri yapmayı öğrenmeye başladı. İşte iPhone veya onun benzeri şeyler üzerine dokunarak geziyor.
Akıllı telefonlardan.
Biz çevirme diye bir kavram yok yani.
Hiç yoktu.
Ama bu ikisi arası sadece teknolojik fark değil, aynı zamanda bir öğrenme yeteneği farkı oluşturuyor çocuklarda. Şimdi dokunmayı biliyor.
Geçenlerde bir teknoloji dükkana girdim. Yani geçen hafta sonu. Ankesörlü şeyi normal ahizeli telefon gördüm. Elimde çok ucuzdu. Acaba alsam mı diye. <laughs> Dedim yeter artık, bu sürekli dokunuyoruz bir şeyden. Oradan ne çıkacak, buradan ne çıkacak. Birazcık daha böyle belki nostaljik bir şey geldi bana ama ne kadar basitti dedim <laughs> hayatımız yani sadece birkaç şey çevirerek ulaşabiliyorduk.
Ve o nasıl bir, şimdi nostaljik bir şey söyleyeceğim ama nasıl bir devrim olur? Tabii Amerikan usulü o ahizeli telefonların üstünde bir kullanım kılavuzu gibi bir şey yapıştırılırdı. Ve şöyle derdi: bir, ahizeyi kaldır. Telefonu nasıl edeceğiniz. İki, işte zil sesini bekle falan gibi. Şimdi o eğitimden bugüne sıçrama, hiç kimseye bir şey öğretmiyorsunuz ve 1 yaşındaki, 2 yaşındaki, 3 yaşındaki çocuk aniden otomatik olarak telefon etmeyi falan öğrenmeye başlıyor. Dolayısıyla çok hızlı bir öğrenme süreci var aslında. Çok daha iyi öğrenen bir kuşak var.
Aslında çok. Hani çok bu çocuk, bu nesil çok daha zeki diyoruz ya, bu indigo çocuklar. Acaba hani bu teknoloji mi onları bu hale getiriyor şeklindeki çalışmaları da biliyoruz. Yoksa hani çok bunlar özel çocuklar, yeni bir dönem, yeni bir süreç. Bazen onu anlamakta güçlük çekiyorum. Mesela biz şimdi hani biz eskiden diye kavramını artık konuşmayalım diyoruz ama ben inanıyorum ki yıllar sonra onlar da eskiden böyleydi diyecek. O döngü hep devam edecek.
Diyecekler tabii.
Ona çok inanıyorum bir kere her şeyden önce.
Doğru.
Ama bence bu nesil, teknolojinin o nimetlerinden faydalanmış bu nesil çok hani gerçekten farklı, özel çocuklar, zeki çocuklar, stratejik düşünmeyi de öğrenen çocuklar. Yani o televizyonun ve internetin öyle bir katkısı da var. Hani bunu da göz ardı etmemek gerekiyor.
Çok yeni bir yapı oluşuyor. Nasıl diyeyim? Bir yeni dil oluşuyor. Bir kere çok açık ki o bizim konuştuğumuz dil değil. Daha kısa kelimeler kullanılan dil, daha işaretlerle kullanılan, işaretlerin kullandığı işte o gülen suratları falan biliyorsunuz meşhur.
Evet.
İşaretlerle gelen bir süre. Çok kısa sürede her şeyi öğrenen, yani bir buradan oraya, oradan oraya sıçrayan ve asla uzun süre herhangi bir konuda zaman harcamayan, yani tak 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 ve çok çabuk sıkılan. Çünkü onu ilgilendirmeyen herhangi bir şeyde bir yerden öbür yere hemen sıçrayan, webde de öyledir ya, şak şak sıçrarsınız. Mesaj yazarken de öyledir. Çok kısa kelimelerle konuşursunuz. Dolayısıyla daha hızlı bir hayat ve daha çabuk bir kavrayış, daha çabuk sıkılıyor. Dolayısıyla bu insana bir şey anlatacaksanız masa karşınıza alıp uzun uzun anlatma ihtimaliniz yok artık. Hani bunu bir ürün için de söylüyorum, bizim için de, ebeveyn için de söylüyorum. Uzun uzun hani ben de şöyleydim diye çocukluğumda benim de başımdan şöyle bir olay geçti falan diye uzun uzun bir şey anlatmaya kalkarsanız artık sizi dinlemiyor. Çok kısa, çok net ve onun dilini kullanarak anlatmanız gerekiyor. Başka bir dil oldu.
İsterseniz mecralara geri dönelim. Aslında çocukların televizyon alışkanlıklarıyla ilgili bir sokak röportajımız var. Onu izleyelim bakalım neler çıkmış.
İzleyelim.
Miniklere sorduk. Televizyon izliyor musunuz? Günde kaç saat televizyon izliyorsunuz?
3-4 saat falan. 1,5-2 saat.
Günde ortalama ya 1 saat ya da 2 saat.
Günde 2,5 olabiliyor, 3 saat de olabiliyor bazen, çok oluyor.
Peki en çok izlediğiniz programlar hangileri?
Bazen çizgi film, dizi gerekiyor. Bazen dizi, maç olduğunda maç, haber olduğunda haber izliyorum.
Daha çok ne izliyorum? Yani eğlenceli filmler falan işte. Genellikle <laughs> haber falan da izliyorum yani.
Ya ben genellikle yarışma programlarını tercih ediyorum.
Evet, Ipsos KMG'nin araştırmasına göre de aklımıza gelen aktiviteler vardı. Orada da araştırmanın sonuçlarına göre de bunlar uyuşuyor aslında. İşte neler yapıyor? Televizyon izliyor. Biraz önce de gördük. Ders çalışıyor, ders çalışıyormuş. <laughs> Evde oyun oynuyor, bilgisayarda oyun oynuyor, kitap dergi okuyor, resim sanatla ilgileniyor, spor yapıyor. Ama benim bunların içinde ilgimi çeken ve şaşırtan durum 8.6 milyon çocuğun %4'ü internetten alışveriş yapıyormuş.
Evet.
Ya biz bile daha yeni yeni internete güvenip orada alışveriş yapmaya başladık. Çocuklar nasıl böyle bir acaba ebeveynlerinden mi etkileniyorlar yoksa televizyondaki reklamlardan mı etkileniyorlar? Bunun nereden nasıl çıktı sizce?
Bu herhalde 12-13 yaşındaki çocuklar için biraz daha fazla.
Bence de yani.
Çünkü bu araştırmada benim bildiğim 5 yaşla 13 yaş arasını kapsıyor. Belki orada bir şey ama galiba şu da var. Çocuklar ailelerinin teknolojik ne derler lideri mi, sözcüsü mü olmaya başlıyorlar ve çok erken başlıyorlar ve belki de ailenin o teknolojiyle barışmasını sağlayan bir aracı olmaya başlıyorlar.
Sözcüsü olmuş durumdalar.
Belki online alışverişte de öyle. Yani turizm acentesi, otel rezervasyonunu belki artık çocuk internet kullanarak aileye öğretmeye başlıyor. Bir şekilde öğreniyor ve öğretiyor. Ters olurdu ya eskiden, hani siz ebeveyn olarak öğrenirdiniz ve çocuğunuza aktarırdınız. Şimdi sanki
Tam tersi.
Onlar bizim öğretmenimiz olmuş gibi.
teknolojide öğreniyorlar ve aktarıyorlar size. Yani siz ona Facebook kullanmayı öğretmiyorsunuz, o öğreniyor, sizi de oraya katıyor gibi garip ama çok değişik bir öğrenme eğrisi oluşmaya başladı.
Aslında bu nedeni şu olabilir mi diye düşünüyorum ben. Onlar bizden çok hızlı öğreniyor. Hakikaten yani yani 7 yaşındaki oğlumun internet alışkanlığı ve internetteki surf yapma alışkanlığı, o da çok <laughs> çok komik.
Kolu kırılınca ne yaptı diyordunuz diye bir şey söylediniz zannettim.
Yani bunu çok az kişi anlatıyorum ama artık bir kere laf çıktı ağızdan. <laughs> Kolu kırıldı ve bir şeyi var, PSP'si var. Onu tabii yatakta çok sıkıldığı için mecburen okula da gidemediği için o sol kolu şeyle ağzıyla döndürüyor. Yani sol koluyla yapması gereken o işlevi Ağzıyla döndürerek çalıştırıyor ama mutlu oluyor. Yani ben onu başka bir vazgeçmiyor ama mutlu oluyor.
Vazgeçmiyor, bir şekilde bir çözüm buluyor.
Bunu başka bir çocuk yapıyor olsaydı, ben dışarıdan izleyen biri olsaydım emin olun ki çok eleştirirdim. Ki kaldı ki bu konuyla ilgili yani kitap yazmış. Bu teknolojinin bu kadar çok çocukları esir almaması gerektiğini söyleyen bir ebeveyn olarak bile ben artık kontrol edemez durumdayım. Ama benim için aslında en önemli şey şu, sonuç mutlu oluyor. Bunu yaparken mutlu oluyor. Bundan kıymetli bir kavram yok bence. Mutlu oluyor.
Evet, ben şey kelimesi üzerinde de, tanımı üzerinde de duruyorum. Yani teknolojinin esir alması, bunu tırnak içinde o anlamda kullanmadığınızı bilmiyorum ama belki de çocuk teknolojiyi esir alıyor. Tam tersi, o teknolojiyi kullanarak dünyaya açılıyor. Dünyanın her yerine açılıyor. Dünyada olan biten her şeye açılıyor. Ülkede olan biten her şeye açılıyor. Belki bizim gibi hani bir gazeteyi eline alıp saatlerce okumuyor. Bir kitabı eline alıp saatlerce okumuyor. Ama belki de dünyada oluşan ve gezen bir sürü kitapla ilgili fikir sahibi oluyor.
Çok doğru.
Dolayısıyla hani teknolojiyi kullanıyor ve teknolojiyi esir alıyor da demek mümkün. Hani eskiden de yaptığımız tartışma vardı. Çocukların sosyalleşmesi mi engelleniyor, çocuklar sosyalleşiyor mu diye. Ben hep şeyin yanındayım. Yani çocuklar gerçekten dengeyi bulmak önemli ama sonunda weble, internetle çocuklar sosyalleşiyor sanki. Bu bizim alıştığımız bir sosyalleşme değil. Dolayısıyla onu hani kısıtlamaktan çok o sosyalleşmeden yararlanmasını teşvik etmek sanki bana daha uygun geliyor.
Mutlaka yani sonuçta internette sokaklar gibidir. O tehlikeli sokaktaki her tehlikeli unsur internette de o sanal dünyada da var. Yani biz onu nasıl çocuğumuza dışarıda onu bekleyen tehlikeler konusunda bilgi veriyorsak sanal dünyada da onu bekleyen bu tür tehlikelerin olduğunu çok korkutmadan ve çok ürkütmeden anlattığımız sürece o nimetlerden faydalanmasını sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Mesela bir oyun var, Uçan Ev diye bir oyun. Oğlum o benim o oyunu belki defalarca izledi ve sonra ne çıktı biliyor musunuz bu oyun izleme faaliyetinden? Dedi ki ben bir gün uçan ev üretmek istiyorum, tasarlamak istiyorum. Belki çok hani ilk başta ciddiye alınmayacak gibi düşünülebilir ama ben biliyorum ki ileride bu tarz algısı ilerlediği sürece belki de uçan ev yapan bir mühendis olacak. Yani geleceğin mühendisleri, geleceğin önemli bilim adamları ve mucitleri de çıkabilir. O internetin ve televizyonun vermiş olduğu değerleri algılayarak.
Evet, yani kendi
Yani yaratıcılığı tetikliyor.
Kesinlikle çok fazla tetikliyor bence.
Evet, yani hepimiz de aslında kendi çocukluğumuzu düşünsek sonuçta kendi kaderimizi yaşadık gibi gözüküyor. Yani şunu engelleyelim, şunu yapalım, onu sınırlayalım filan diye bizim üzerimizde ki her şey bir parça işlemez hale geldi. Bir yolunu bulduk ve o kaderi yaşadık gibi gözüküyor. Dolayısıyla televizyonda, webde eninde sonunda çocuk o kaderi yaşıyor. Siz ne kadar neyi yönlendirmeye veya engellemeye çalışırsanız çalışın, onun içerisinde kendi yolunu buluyor. Dolayısıyla çok hani insanın canını çok televizyon seyrediyor, çok bilgisayarla oynuyor falan diye hiç sıkmaması gerekiyor. Muhtemelen o kendi yolunu orada buluyor herhangi birisi gibi.
Çok katılıyorum yani hakikaten televizyon izliyor diye çok çok ebeveynin ben şikayetçi olduğunu tahmin ediyorum.
Ebeveyn demişken isterseniz göz atalım. Biz hep çocuklar hakkında konuştuk.
Peki.
İşte teknolojiyi kullanıyorlar, bilgisayarı kullanıyorlar, hatta internetten alışveriş yapıyorlar. Ebeveynler neler demiş bakalım. %79 diyor ki çocuklara kurallar konmalı. %71'i yemek yerken TV izliyor çocuğum demiş.
Çocuk.
Hı hı.
%62'si yetişkinlere yönelik dizilerden en az birini seyrediyor. Yani bu yetişkinlere yönelik şeylerde, dizilerde, içeriklerde mutlaka çocuk izliyor demek ki bir şekilde. Çünkü beraber oturuyorlar belki de. Ve %44'ü sadece çocuklara özel program izler demiş ki bu düşük bir oran aslında. Demek ki çocuklara uygun olmayan programları çocuklar izliyor. Yapacak bir şey yok bir şekilde. Bir ebeveyn olarak sizin izlenimleriniz neler?
Yani ben hangi kategoriye giriyorum diye baktım. <laughs> Sadece çocukları özel programlar izliyor. Burada itiraf ediyorum, aynı zamanda yemek yerken de televizyon izliyor. Yani normalde hani literatüre uygun bir şey değil belki ama sonuç olarak ben onun mutlu olmasını daha çok önemsiyorum ve izlerken de bir şey öğrenebileceğini de varsayıyorum. Dolayısıyla çok da kaygılanmıyorum ama çocuklara kurallar konması konusunda daha katıydım eskiden. Anne olunca ve bu işin içine girince çok kuralların da hiç işe yaramadığını, aksi çok da yanlış olduğunu düşünüyorum.
En işe yarayan kural hangisidir size, var mı? Uyku saati midir? Uyku saati bile zor işe yarar diye varsayıyor.
En sevdiği hiç kural, bu nesil hiç şey yapamıyoruz, zapt edemiyoruz ama herhalde en sevdiği eşyasını elinden alacağı şeye, tehdidi işe yarıyor.
<laughs> Tehlikesi. <laughs> O ne? Cep